Pırasalı börek tarifimiz. 2 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. 1 kilo pırasayı ince ince doğradıktan sonra iyice yıkıyoruz. Ve bunu da ilave ediyoruz. Bunun iyice pişmesi lazım. Daha lezzetli olabilmesi için. Bunu iyice pişiriyoruz. Orta ateşte. Yeteri kadar tuzumuzu ilave ediyoruz. Ve iyice karıştırıyoruz. Tuzu iyice yediriyoruz pırasamıza. Bir yemek kaşığı salçamızı ilave ediyoruz. Renklendirmek amacı ve güzel tat vermesi için. Ve iyice karıştırıyoruz. Ve bir çay bardağı su ilave ediyoruz. Tekrardan iyice pişmesi gerekiyor. Orta ateşte pişirmeye devam ediyoruz. İyice piştikten sonra biraz soğumaya bırakıyoruz. Soğuk bir şekilde yufkamızın üzerine yerleştiriyoruz çünkü. Harcı için bir bardak süt, bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bunu iyice yedirmemiz lazım. İyice çırpmamız gerekiyor.
Yufkamızı birbirlerine yapışmaması gerekiyor. Bunu ikiye ayırıyoruz. Ya ben ikiye bölüyorum. Siz bütün şeklinde yapabilirsiniz. Bunu harçla iyice ıslatıyorum. Daha yumuşak olsun diye. Her yerini ıslatmamız gerekiyor. Soğuyan harcımızı yufkanın üzerine ilave edeceğiz. Bunun soğumuş olması gerekiyor. Sıcak konulmuyor. Ben bol bol koyuyorum. Siz isteğe göre daha az koyabilirsiniz. Bunu ince ince sarıyoruz. İnce olmasına özen gösteriyoruz. Ben tepsimizi yağlıyorum. Siz isteğe göre yağlı kağıt da koyabilirsiniz. İyice yağlıyorum. Böreğimizi gül şeklinde sarıyorum ben. Büyük gül şeklinde. Kalan harcımızın üzerine bir yumurta kırarak üzerine ilave sürüyoruz. Harcımızı değerlendirebiliriz. İsteğe göre ben üzerine çörek otu serptim. Siz serpmeyebilirsiniz. Ve böreğimiz hazır. Afiyet olsun.